Eğer yaşadığımız bir ortamda çözülme oluyorsa burada ilk soracağımız soru şu: ben ne yapmadım da bu hale geldim? Genellikle işin kolayına kaçıyoruz. Başkalarının ayıplarını, kusurlarını, yanlışlarını konuşuyoruz. Ama doğru bir şey yapmıyoruz. Bulunduğumuz yerde bir arıza varsa bu bizden sorulacak. Kim bir münker gördüyse bunu eliyle düzeltsin. Eliyle düzeltmeye gücü yetmiyorsa diliyle söyleyerek, nasihat ederek, irşad ederek yapsın. Bunu da gücü yetmiyorsa kalbiyle o fiili onaylamasın, buğz etsin. Ama bu imanın en zayıf seviyesidir. Şimdi bizde artık buğz etme aşaması da yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Başkalarının ayıbını, kusurunu söylemeyi marifet saymaya başladık. Bu kötü bir şey, yanlış bir şey, tehlikeli bir şey. Dönüp kendimize bakmamız lazım. Birinin bir kusurunu, bir günahını, ayıbını mı gördük? Dönüp kendimizi sorgulayalım. Benim bir ihmalim, bir kusurum var mı? Yapabileceğim bir şey olduğu halde yapmadığım bir vazife var mı diye dönüp kendimize bakmamız lazım.